Evet, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Vallahi hala job leveli 114'te tıkandı. <laughs> Ben diyordum 120'ye vurdururuz ama bu iş o kadar kolay değilmiş. Şuradan göstereyim size. 114 %60 civarında. Tabii biraz benim hatamdan da kaynaklanıyor. Şu an yine şarjı patlatmışız mesela arkadaşlar. Çarı çok takip edemediğim için bir aksilikler oluyor yani. Bir önceki bölümde arkadaşlar alsat bölümlerini videonun sonuna sokarım demiştim. Video girişinde sokamamıştım onları. Şimdi alsatlarımıza başlayacağız. Biraz daha pazar ağırlıklı bir video olacak. Uzatmadan videoya geçiyorum. Evet, ara ara arkadaşlar YouTube'a yeni başlayan arkadaşlarımıza ufak bir katkıda bulunmaya çalıştığımı biliyorsunuz. Bugün de sizlere Poyraz'ı tanıtacağım. Hebe server ile beraber yayın hayatına <laughs> başladı o da. Kratos'tan tanışıyorduk biz daha önceden. Yayın hayatına başladı diyelim. Arkadaşımızın kanalının linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Yani şurada 158 görüyorsunuz ya arkadaşlar. Burayı inanın bir 200 bile yapsak bu tarz yayıncı arkadaşlarımıza motivasyon sağlamış oluyoruz. Yani burada amaç 150 olur, 200 olur, sonradan 500 olur, 1000 olur. Bu işler kartopu etkisiyle. O yüzden bir abonelik atın, bir arkadaşın tarzını inceleyin. Destek olmayı isteyen arkadaşlar için link açıklamada. Arkadaşlar yine kont görevine geldim. Bu sefer ama iki tane unique kesip çıkacağım. En kolay hangilerini kesebiliyoruz diye bir düşündüm. Sekhmet en kolayı. Ondan sonra Nate. Aslında biraz güçlü olsak Horus kolay Nate'e göre. Nate diyorum ama onun ismi Nefis'ti, pardon, aynen Nefis. Nefis'ten Horus daha kolay ama o elitler bizi zorlamıştı. 120 levelde falan muhtemelen Horus daha kolay hale gelecek. Şimdilik Nate ile Sekhmet'i kesip çıkacağım diye geldim. İki tane daha alalım yani, ufak ufak tamamlayacağım o 50 taneyi. Evet arkadaşlar, şu an Giant'larla bir operasyon <laughs> içerisindeyiz. Bu sefer Unique'den hiç ayrılmadım. Bir önceki girdiğimizde önce Giant'ları kesip sonra Unique'e dönüyordum. Bu sefer ne olursa olsun dedim. Şu an sayıları maksimum seviyede. Bizi yatırabilirler. Ama dayanacağız gibi duruyor. Buradan artık girmem arkadaşlar. Ben bunu bir şekilde öldürürüm yani. Kesemesek bile kalkarım yani, rest scroll alırım. Yine keserim bunu artık. Bu da bizim 6. poşet olacak. Evet, job'a geri bıraktım arkadaşlar. Kasmaya devam ediyoruz burada. 111 level olmuş job levelimiz. XP de %87. Şimdilik bir sorun yaşamadık yani, bir 2-3 gündür aralıksız kasıyor. Biraz daha kontrollerimi sıklaştırdım ama. Hani sabah akşam kontrol ediyorum yine ne yapmış diye.
Bakalım yarın muhtemelen 112 olur. Ertesi gün 113 olabilir miyiz emin değilim. Bir aksilik olmazsa olabilir. Level yükseldikçe verdiği exp oranları düşmeye başladı çünkü baya. Ama bakalım. Evet, şöyle kont görevine geldim arkadaşlar tekrardan. 7. poşetimizi topluyoruz şu an. Hemen keselim şunu. Sonra yine aynı döngüyü yapacağım. Neit'i keseceğim. Çıkacağım yine. Yani hiçbir şey yapmamaktansa ara ara böyle toplamakta fayda var. O yüzden yapıyorum. Evet, şöyle 8.'yi de topladım arkadaşlar. Nefisi de kestim. Hemen slota geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, slota getirdim tekrardan. Kasmaya başladık. Daha yeni almış zaten görevi. Bir inceleyelim. Job levelimiz 112. Güzel. Exp de %72. 113 olur diye tahmin ediyordum. Olamamışız maalesef. Ama gerçekten gelen exp'ler bayağı bir düşmeye başladı. O yüzden biraz zaman alacak gibi duruyor 120'ye gitmek. Ama bakalım yani dediğim gibi bunu bırakırsak sonradan geri dönmesi çok sıkıcı oluyor. Şimdi gideceğiz, güzel exp olan bir parti ayarlayacağız. Bir şey olacak. Bağdat'a düzenimizi taşıyacağız. Şey gibi oldu, yurt dışındaki göçmenlerin <laughs> Türkiye'ye gelmesi gibi oldu. Kurulu düzenimizi taşıyacağız arkadaşlar. Ondan sonra bir daha Mirror'a gelip job kasması vesairesi, bunlar sıkıcı işler. O yüzden şu kontu yapalım çıksın. Şu job'u da 120 yapalım çıksın. Ondan sonra rahat rahat bakarız artık, yolumuza devam ederiz diye düşünüyorum. Şu Giant'ları skill ayarlamıştım. Generallere normal vurduruyorum. Hani nasıl olsa tek atabiliyoruz diye. Evet arkadaşlar, bu görevi videodan sonra belki geçen ay hatırlarsınız 3-4 bölüm öncesiydi. Victor'dan almıştık. Arkadaşımız ta o zamandan yazmıştı. Stall char'larına giremiyorduk yoğunluktan dolayı. Şimdi yeni server açıldığı için boşaldı, artık stall char'ları girebildi. Bunu anlaşmıştık arkadaşımızı bir pire 500 eme. Hayırlı olsun, söz vermiştim. 2-3 arkadaşa verememiştim, kusura bakmasınlar. Evet, stall char'larımız yerine gelince arkadaşlar önceden kalan bazı anlaşmalarımız vardı sözlü. Onları yerine getiriyoruz. Bu 16 degree Legend Axe'ı arkadaşı 1.15B'ye satıyoruz. Yani Türk lirası karşılığı verdik de yan çardan Gold'u aktardık. Bunu da 750 M falan almıştık herhalde. 800 falan da olabilir, tam hatırlamıyorum. Ben bu arada itemi Stall'dan Gold da çektim. 1.750'ye atmıştık. Şimdi arkadaşı 1.150'ye indirdim. Birazdan Stall'dan alacağım. Yerine item koyacağım.
Evet, şöyle bir tane 17 degree Magic Staff'ı varmış arkadaşımızın. Aynı guild'deyiz bu arada. Stallamamızı istedi onun adına. Bunu da şimdilik 3B'ye atacağım. Piyasayı daha bir aydır gezemediğim için bir dolaşacağım. Ona göre fiyat değiştirebiliriz zamanla. Evet arkadaşlar, bu stall char'ında 500 M varmış. İnanın nereden geldi ben de bilmiyorum. Bir aydır giremediğim için stall char'larımızı. Yerine şöyle 16 bir tane Legend Collie almıştık. 750'ye mi 500'e mi ne almıştık herhalde, hatırlamıyorum. Bir bıçağı bunu gönderiyorum. Boşlukları dolduracağım şimdi, bir pazarı falan dolaşacağım. Evet, az önceki premiummuş arkadaşlar. Bir pre 500 M'e glaive vermiştik ya. Onun 500 M'iymiş. Bir an ben item satıldı gibi düşündüm. Bu premium'u çekeceğim. Bir tane stalı bırakmıştık zamanında zaten. O duruyor. Bunu şimdilik bankaya atıyorum. Evet, 16 degree Magic bir tane Light Armor Chest sattık arkadaşlar 350 M'e. Yerine Rare Heavy Armor bir tane leg satıyorum. Bunu da 750 M'e atacağım. 350'ye falan almıştık herhalde. Evet, diğer stall char'ına geldim. 1750 gold vardı. 16 degree Legend Dual Axe'ı çekmiştim az önce. Arkadaşa 1.15'e vermeden önce. Yerine şu 17 Magic Dark Staff atıyorum. Bunu dediğim gibi şimdilik 3'e atacağım ama bir pazar araştırması yapacağım. Sonra komple itemlerimizin fiyatlarını bir güncelleyebilirim. Şöyle 1B daha ilave ediyorum. 9.7 olduk. Evet arkadaşlar, bir tane Monsplain 15 degree Rare Light Armor ayakkabısı vardı. Onu satmışız 300 M'e. Onu alıyorum. Yerine 15 degree Legend Clean bir tane küpe gönderiyorum. Bizdeki de 15'miş bu arada. 300 M de oradan geldi. Evet arkadaşlar, şöyle job kasmayı bıraktım tekrardan char'ı. Birkaç gündür bakmamıştım. 113 level olmuş. XP'miz de %67. Yani buradan şunu anlayabilirsiniz. Bu job'u 120'ye kasma arzumu. Sonradan geri dönünce çok vakit alıyor. Şu an bile yani uzun sürüyor. Kaç gündür aralıksız farm atıyoruz. Bunu 120'ye çekmesi falan yani kolay işler değil. Aradan çıkartmamız lazım. Sonra 130'a 131'e yürüdüğümüz zaman bir daha dönüp bunlarla vesaire vakit kaybetmememiz lazım. Derdim o. Şu an onun haricinde paramızı da bayağı yerinde. Ufaktan item alsatlarına geri dönebiliriz. Stall char'larımızı geri kazandığımız için. İlerleyen süreç biraz daha bizim için nasıl diyeyim? Şu job aşamasını geçsek sonradan bir yükseliş dönemi yaşayabiliriz diye düşünüyorum. İtem olarak vesaire. Belki silah artı yürüyebiliriz. Onu artık ilerleyen zamanlarda bakacağız. Farm'a bıraktım şimdi. Evet arkadaşlar, Tupac'e yardıma geldik Baron görevine. Mutlu'yla beraberiz. Şöyle toplama görevlerinden hiç başlamamış da. İlk defa beraber yapıyoruz yani. Bu arada yine şarj yedik arkadaşlar. Neden derseniz biliyorsunuz bu Mirror'a kayıtlamıştım char'ı. Oraya kayıtladığınız zaman maalesef return bittiği zaman böyle sorunlar olabiliyor.
Return scroll bittiği için yani. O yüzden geri dönememiş yani job kasarken. Şarj patlamış. En azından şöyle kalan mor 40 dakikamızda gelip dedim Mutlu'ya bir yardım edelim. Yapabilirsek bir 10 tane poşet görevini yapacağız onu. Şunun da reflex skill'i gelir şimdi. Şöyle Giant'ları falan indirelim seriden. Evet, Spinx'i kestik arkadaşlar. Nefise geldik şimdi. İkimiz de zerklemişken bir damage'lerimize bakalım. O da fena vurmuyor bu arada. 16 degree bir tane Legend Glaive almıştı yanlış hatırlamıyorsam. Biz de aşağı yukarı 400 civarı falan vuruyoruz yine. Bakalım Meteor'la 500 vurabileceğiz mi? 460. Evet, şöyle Sekhmet'e geldik arkadaşlar. Bir şuna da bir damage test yapalım diyeceğim ama Mutlu'nun zerki yok. Bakalım bir vuralım şöyle. 434. O Mutlu çünkü zerk bastığı zaman arkadaşlar zerkin rengi değişiyor. Oradan ekstra bir atak geliyor. Şöyle bir daha vuralım. 428. Az önce 460 civarı falan vuruyorduk. Şöyle iki kişi gelince buraya keyifli gidiyor arkadaşlar. Çıtır çerez oluyor. Tek başınıza olduğunuz zaman biraz psikoloji bozuyor buralar. Evet, Horus'a geldik arkadaşlar. Seri seri ilerliyoruz. Şu Osiris'ten şu Horus'a kıl oluyorum şu yatır skill'lerinden dolayı. Şöyle bir ignore'umuzu vuralım. <laughs> Vuramadık. Evet, Osiris'e geldik arkadaşlar. Tombstone'larla uğraşıyoruz. Zombilerle yatır batır kaldırıyorlar, indiriyorlar. Takılıyoruz öyle. Şöyle 5. poşetini alıyoruz Mutlu'nun. Bir tur daha gireriz. 10 taneye tamamlarız bugün. Evet, şöyle ikinci turu da tamamlıyoruz arkadaşlar. Şu an Mutlu'nun 10. poşetini alacağız. En uzun Osiris sürüyor. Şu içinden çıkan zombiler de yatır batır atıyor. Kendisi de yatır batır atıyor. Canı da en fazla bunun tabi. Biraz vaktimizi aldı ama o kadar da uzun sürmedi yine.
Evet arkadaşlar, bir item sattık uzun zamandan sonra. 17 degree Magic bir tane rope chest vardı. Herhalde 1B'yi 1.250'ye falan almıştık. Tam hatırlamıyorum onu. 1.85'e satmışız. 850 M ilave ettim. 1B daha alıyoruz. Yerine de şöyle 15 degree bir tane Legend itemimiz kalmıştı. Onu atacağım. 300 M almıştık bunu da yanlış hatırlamıyorsam. Bir 750 M yazacağım buna da. Evet, şöyle beraber arkadaşlar bir stall turu atacağız şimdi. Bir Kratos'taki son durum hakkında da size özet geçeyim. Şimdi biliyorsunuz Hebe Server geldikten sonra Kratos bir çalkalandı bir hafta boyunca. Ben de hatta siteden yani hem gold alımlarını, gold satımlarını hepsini kapattım. Yani beklentim düşmesi yönündeydi. 1B çünkü 550-600 liralara kadar yükselmişti artık. Tahminim 350-400 lira düşer diyordum. Aman aman bir düşme olmadı. Biraz düştü tabii ki. Hani bir sakinleme oldu serverda. Ama yine de gold hala güçlü duruşunu koruyor yani. Ben de şaşkınım o açıdan. Bayağıdır stallardaki itemlere de bakamamıştım. Hem dedim beraber inceleyelim. Mesela şöyle 17 Magic Staff 15B. Biz de aşağı yukarı o kadar vermiştik zaten zamanda Victor'dan alırken. Bizim staff da böyle aynı. Buradakiyle benzer gibi düşünebilirsiniz. Premiumlar işte 1.5B civarında. 17 Garment Heavy Armor. Evet, bunların fiyatları normal. Bu arada şarjımızı da patlattık arkadaşlar. Şarj fatihimiz 0 şu an. Sebebi neden? Bu arada şu Dark Arabian aksesuar ucuzmuş mesela. Hani biraz stallarımda alan olsa. Daha doğrusu alanımız var aslında arkadaşlar. Biraz kontrolü kaybettim şu son zamanlarda. Üzerime çok fazla yük çekince bir yandan siteyi de ilerletmek için uğraşıyorum çünkü. Şimdi diğer oyunlara gitmek için altyapı çalışması yapıyorum. O yüzden biraz boşladım. Normalde bu 30 M alınır. O eder yani. Jaguarlar mesela 750 M civarında. Bir silk bu arada 6.5 M civarında. O da değerini korudu. Yani benim beklentim bir silkin 10 M'e kadar düşeceği yönündeydi. Ama öyle bir düşüş yaşanmadı. Buralar genelde silk stalı. Biz böyle biraz da item stallarına gidelim. Yakında bu arada itemlerle ilgili de biraz daha geniş kapsamlı bir operasyon yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Surabox'lar 98'e hala gayet uygun. Onun haricinde bakalım. Fate'ler bu pahalıymış biraz. 17 Magic Shield diyor. İtem yok. Bu 30M Fate uygun mesela. 17 degree item demiş. Mesela arkadaşlar Kratos'ta hala item bol.
Eğer hani yüksek degree char oynamak isteyen arkadaşlarımız. Tabii şimdi Hebe server'ı varken biraz ilgi düştü ama orada 90 cap var. Şimdi 3 ay sonra 100 gelecek, 3 ay sonra 110 gelecek vesaire. Biraz da yüksek degree cap tercih etmek isteyen arkadaşlar, hangi server'a başlayayım diye tereddütte olanlar, Kratos'ta hala item bol. Mesela şu 11 degree Magic Spear. Hadi 1B'yi 500 liradan hesaplasak 5500 lira yapar. Sizin bunu daha eski serverlarda Brontes olsun, TI olsun vesaire oralarda bile daha pahalı. O yüzden hala item fiyatları olarak uygun denilebilir yani. Şu 16 degree rare'ler vesaire gayet uygun. Yani uygun derken fiyatları normal. İtem bol anlamında diyorum. Eski serverlarda çünkü bu kadar item bulamıyorsunuz. O da enteresandır mesela. Neden enteresan? Normalde server zaman geçtikçe item birikmesini bekleriz. Sonuçta bu itemler bir yere kaybolmuyor. Ama nedense eski serverlarda değerler nasıl diyeyim daha yüksek Türk lirası bazında. Zaman geçtikçe işte nasıl diyeyim biraz daha o üst degree unique'leri kesmek için 20'li 30'lu char dolaştıran arkadaşlar oluyor vesaire ya da char'lar da unutuluyor herhalde. Arkadaşlar o kadar emek verince belki de bırakıyor oyunu, arada bir giriyorlar vesaire. Demek ki itemler yok oluyor zamanla. Mesela şu Heavy Armor ucuzmuş. 16 degree Legend çünkü penaltı değeri olarak daha avantajlı durumda 17 Magic'e göre 131'e gidene kadar. Yani heal falan da fena değil. 11-15 STR'si var yani. Int 9. Bu Heavy Armor güzel. Şöyle biraz daha bakalım. Özellikle item stalllarını bulmaya çalışıyorum biraz daha. Silk itemlerinin değeri dediğim gibi belli. Yani piyasada şu an her türlü itemi bulabiliyorsunuz. 15, 16, 17. Bu da ucuz mesela. Heal'ine göre ucuz 21 STR var. Siz bunu tutturmaya kalksanız belki zaten 500M yakarsınız. Bunun da mesela heal'leri güzel. Yani item bolluğu açısından hala bol. Bir silk 6.5M demişler. Şu dress 400M fena değil. Ya bunlar işte arkadaşlar biraz aslında ben anlatıyorum size tüyo olsun diye. Ben şimdi daha genele hitap eden bir çalışma yürütmeye çalıştığım için oturup böyle server server buralara çeki düzen veremem. Normalde çok büyük fırsatlar var burada. Gold hala değerli. Şöyle bir çeki düzen versem stalllarıma. Bakın mesela 16 rare yüzük 400M bedava. Bu alınır yani, alabilirim hatta. Bu 17 Magic Avrupa olduğu için uygun 600M'e.
Bunun heal'leri güzel ama hadi bunu geçelim. Bakın 17 Magic Sword. 7B. Tamam, Sword oynayan çok yoktur. O tarz itemleri satması zaman alır. Ama ulaşılabilir fiyatlarda hala. Bizim bu arada stall'da bir tane vardı. Bir arkadaşımız vermişti. 2.5B'ye. Bu arada benim WhatsApp blok yedi arkadaşlar. Bir numaralarımda bir kayıp yaşandı. Bir tane arkadaşımız bize Dark Staff bırakmıştı. O arkadaşım bana WhatsApp'tan yazarsa sevinirim. Mesajlara ulaşamıyorum dediğim gibi. 500M dresler, GDF'ler 750M. 15 Magic'ler falan zaten bedava artık. 16 Magic'ler bile bakın yani 50M vesaire. 15 Legend'lar 400M. Şu an zaten bir 101 level bir arkadaşın yapması gereken döşecek 15 degree Legend'ları ucuz ucuz yoluna devam edecek. Bir de artı 1 basılmış mesela. Bu chest de güzel. Bu armor chest de güzel. Alsat olarak değil de kullanmak için olsa alınır. Hemen bakalım, biraz daha dolaşalım. 15 Magic. Oo, bu armor çok iyi. Maksimum blue tutturulmuş. Şuna bir 5-10 tane fortune sallasanız 1.5B'yi alıp 10 numara chest. Onun rare'lerini falan bulması zor çünkü. Mesela garment parça çok kullanılmaz ama ucuz. 250, 250, 17 Legend yüzük 25B. O biraz pahalı 25B'ye. Bakın 144M bedava. Glaive. O bile ucuzmuş aslında. Rare itemler gene daha fazla değer eder. Şunlar 500M'e kadar düşmüş arkadaşlar. Biraz daha yüksekti değerleri. Biz de yakında bir staff'a şey yapabiliriz operasyon. Daha levelimiz düşük ama. Velhasıl arkadaşlar. Bu videoyu da hatta burada sonlandırayım. Bir daha kameralı kapanış koymayayım buraya. Normalde videoyu biraz daha nasıl diyeyim Zealot'a girmeyi planlıyordum 118'e gitmek için. Şarjı patlatmışız ama maalesef. <laughs> O yüzden planlar yine bozuldu. Yakında bir kontrolü ele alacağım inşallah hayatımda tekrardan. Bakalım şu kalan şu son stallları da gezelim. 15 liraya. Oo, bedava. 350. Şu heal'lere bedava. 350. Rare artı 5. Güzel silah. 1300'e. 17 Magic 400'e. Yani gerçekten item değerleri Kratos'ta gayet uygun. Mutlu'nun stalllarına bakalım. O 9 degree'ye atmış. Şöyle güzel koleksiyonluk bir item var. Evet, videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Yeni bölümlerde görüşürüz. Kendinize dikkat edin.